Peron 9.03'ten trenimiz kalkıyor. Kimseler geride kalmasın. Zira uçan bir arabanız yoksa yetişmeniz epey bir zor. Bugünkü haberimizde Los Santos'u büyüleyecek bir mekandan bahsediyor olacağız. Bakalım bu yeni mekan bizlere ne gibi yeni kapılar açacak.
Alohomora.
Gryffindor ortak odasını andıran mekan, loş ışıklar ve hareketli resimlerle bizleri Harry Potter evrenine ışınlıyor adeta. Uçan mumlar, iksirler ve evlerin bayrakları ile bizlere göz kırpan mekanın üst katında da bir adet bar bulunmakta.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Şimdiden düzenlenebilecek partileri hayal bile edebiliyoruz. Bakalım yasaklı büyüleri ilk kimler kullanacak? Sıvı şansı olmayan herkese şimdiden bol şans. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.